Rezlersen kaçarız.
altı buçuk bulmuşuz.
Kalk Kardo, kalk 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 kalk. Durma.
beş yüz görmüşüz.
Hazır.
Köpekler burada. Şimdi. At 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 at.
At torlu vur. Öldü orası vur. Seri vur, öldü orası vur. Kes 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 kes.
Çok iyi lan. Helal lan.
Patladı patladı patladı
En sağdan oyna. Aldım bir
İleri ileri
patladı patladı.
onka.
ileri bak. İleride daha meşler var ha.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Daha en sağdan oyna. Engine'in varsa bas.
Şöyle bir encir atayım.
Bas engine'in varsa.
Gel Fırat abinin üstüne.
Engine'in varsa bas. En sağdan oyna bak. En sağdan oyna bak. En sağdan oyna, alacağım onka. Devam et. İçin, içinde deli dumrul var. Kes şunu da.
Arkan lan arkan topluyor lan Ferdi.
Dön şimdi sollu. Sollu dön. Sollu dön desin ben de. At bana des kürat bilo. Aa geri gel, solun vuracak. E, önüne hazır. Tor attım, vur önüne.
Kör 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 kör.
Megatron vur önüne. Onlar başka yere nova atıyor.
Kör var.
Beyler burası. Beyler burası, geri gel şimdi çık.
Kör oğlum kör lan.
Öleceksin, aldım on kaç.
Ulan burayı topladı adamlar var ya.
Kaldır Lilo on K. Varıyorlar benle gel. Varıyorlar benle gel. Benle gel. Benle gel. Lilo aldım ben sana on K. Durma. Oraya böyle çitin orası bayağı dolu Kardo koş. Sollu hazır.
Sağımda.
Doldum bilingin. Sollu sollu sollu.
Var var var.
Hazır. Oktay at, torlu vur sola.
At.
Vur. Vur kankam oraya vur.
Kanka geç.
Az kaldı eski aldım on K.
Bir tık daha önce atlatsak.
İçine Z geri gelsene. Geri
Tamam.
Ölme lan ölme lan.
geri vursana. İçine Z vur, aldım on K. İçine seri seri Z vur. Tor attım, vur kafana.
Aldım Fırat abi.
Kafana seri kur. Kafana seri kur.
Lan.
Arkandan mele geliyor. Kalkan tak çık. Kalkan tak çık.
Aynen bana geldi.
Kalkan tak çık. Mage'ye de sat çık. Crash buraya gel, aldım on K. Dön şimdi arkana.
Aldım Mege.
Dön şimdi arkana. İçine gelen birliği var. Hazır. Malis vur.
Arkan kör.
Vur. Vur. Tor attım. Bas şimdi kafana. Kafana kur. Hemen en sağdaki parti başkanı. Dön süperli bak.
Panzeri de aldım.
Birli. Birli vur. Vur. Birli bak.
Küçülmüş küçülmüş.
Birledim vur. Süperli kes. Alacağım on K. Devam et kankam.
Ka karşımız meç.
Salma.
Bak karşımız meç.
Kafan saplı. Salma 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 salma.
Blink yok ha.
Kafan saplı. Tamam. İçine Z vur. İçinde bak birli var. İçine seri seri Z al. Seri seri Z al. İçindeki şu birliği kes. Malisli vur.
Sağ geç.
Adamsın. Hemen içindeki birliğe vur.
Blink açılıyor kanka. Yukarıyı gördün Ferdi.
Bekle, gördüm.
Geliyorlar bak.
Geliyorlar. Deskenti noktayı da bekle.
D K S dokuz.
Bekle. Geri gelsene Kardo, orası çok aşırı dağınık geliyor. Benle gel. Benle gel, aldım on K.
Sol da geliyor. Çıkın çıkın çıkın. Mega.
Kardo geri gel diyorum. Ben niye adamların içine gidiyorsunuz? Çık. Sol çitin oraya hazır ol kankam, bekle.
En sol en sol. Bak görüyor musun?
En solu gördüm. Baf seksen Basilo.
En sol ırk geliyor.
Desi noktayı da hazır. Koş şimdi Oktay. Hazır. At torlu vur. Öldü orası.
At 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 at.
Vur vur. Tor açtım bak oraya vur. Hadi. Oha. Aldım bir onka.
Çok güzel be.
Al, almadım. Adam
Ya yine
Aldım aldım.
kes, adam kes, adam kes, adam
iyi
Arkaya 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 arkaya
kes.
iyi orada on K geldi.
arkaya.
Oktay kaç. Mageyle kaç. Kalkan tak kaç. Aldım ben sana onka.
Gelin lan gelin lan. Leo çabuk.
Mageyle kaç. Mageyle kaç. Megatron gel buraya kanka. Yürü yürü.
Arkadayım ben.
Önüne doğru yürü. Hemen içinde birli var. Sür kankam sür.
En sol Ferdi.
Tamam.
En sol en sol. Gördün? En sol.
Gördüm.
Bak.
Desi noktayı da hazır.
Encir at.
Telon oraya doğru.
Oktay at torlu vur.
At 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 at.
Bir parti tamam vur ölsünler vur. Aldım onka.
Kanka sol sol. Volsun bilingimiz var.
Kes kankam vur Z vur seri seri Z vur.
Son Mohikan'da ben sıktım.
Yere basarak adam seç.
Olmadı.
Alacağım ben onka. Ee, tıt tıt tıt.
Lan topluyor topluyor topluyor.
Benle gel şimdi, benle geliyorsun desin bende. Var mı des? Seri söyle hazır. At
Var
Sağ tepe
des.
var var.
var.
Tor attım. Bas kafana seri. Seri vur bak, iç şeyler vur kes.
Sağ tepe geliyor sağ tepe.
Hadi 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 hadi. Kankam şu an desimiz yok.
Buradan düz yürü düz yürü düz yürü düz yürü gel.
İçindeki birliğe vura vura yürü. İçindeki birliğe vura yürü yürü.
Düz yürü düz yürü bak önümüz Ferdi bak.
Durma. Tamam. Koş ileri nova atmaya
Bunlar da iyi kesiyor şu an gördüğüm
Aşağı aşağı indiler.
gidiyor. Yürü.
kadarıyla.
Aşağı inerse biz ilk yönü.
Koş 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 koş. Durma bak koş.
Hafif sol hafif sol hafif sol.
Ben de Agartha'da oynuyordum da yani birleşin deyince bir heyecanlandık geldik yani.
Durma. Desi noktayı da. Ölmeyin be. Hazır. Oktay at torlu vur.
At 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 at.
Öldü orası vur. Vur. Kes kankam orayı. Kes orayı kes. Alacağım onu. Adam kes. Adam kes. Adam kes. İleri gitmeden içini kes bak. İleri gitmeden içini kes bak. İçini kes. İçini kes bak.
Gel bende gel bende gel bende.
Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Kanka
Toplandı toplandı toplandı. Mele de geliyor.
İçindeki birliğe vur.
toplayamadı arası ya.
Çık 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 geri çık.
İçindeki birliğe vur. Tamam geri çık. Mageyle kaç. Mageyle kaç. Kalkan tak kaç.
Gel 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 gel.
Kalkan tak. Kalkan tak.
Durmayın sakın.
Arkana hazır.
Aldım Leo'yu.
Çıkar kalkanları. Dön tor attım. Vur kafama seri.
Almadım.
Vur öldüler.
Vur. Vur. Geri gel şimdi. Geri gel. Çıkar.
Sok.
Tak kalkanları tekrardan durma.
Aldım Almadım.
Durma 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 durma. Arkandaki birliği tut hazır. Bekliyorsun. Dön. Süperli vur. Tek at.
Arkan kör.
Aynı anda vur.
Rahat oyna.
Aynı anda vur.
Maşa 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 maşa.
Durma. Geri gel aldım o kalkan tak.
Eko geliyor.
Kalkan tak çık. Hazır. Bekliyorsun kankam. Durma durma durma. Arkana hazır. Dön. Tor attım. Bas şimdi kafana seri vur. Ali dön vur.
Aldım Ali'yi.
Ali dön vur.
Oraya Eko attırmaz artık.
Ali dön vur. En soldaki şeyi kessene kanka.
Kanka demiş yiyorum diye vurma.
Ay körüne ya.
Kör.
Çık
Mage'e gideyim mi?
Çık çık çık.
geri durma.
Meşler geliyor. Çık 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 çık.
Mage'yle kaç. Mage'yle kaç. Mage'yle kaç. Mage'nin üstüne W oyna. Mage'nin üstüne W oyna.
Belingimiz var.
Durma. Durma.
Açılacak Ferdi.
Durma. Aslında var ya
Ölürsün.
Ice yedim.
arkadan gelen mageleri
Kalkan
Ice team des attım.
atlayabiliriz iç içe gelirlerse.
Deskenti yok. Toğun atıyorum.
Durma.
Aldım panzeri.
Durma durma
Ya burası
Toğun atıyorum.
durma durma. Aldım ben bir onka.
karıştı. Chat'i
Durmuyorsun.
Blink var
Durma.
okuyacağım da.
Ferdi.
Pardon oraya koşamayız ya.
Fırat abi çekersin.
Ben
Şut aradan aradan
Durma.
toğun attım.
aradan sağ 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 sağ.
Tamam. Sol, sağlı sağlı bak. Sağlı dardan geçir.
Sağ taşın aradan taşın aradan lan.
Dardan geçir. Dön şimdi arkana Billy var. Malis vur. Mageler vur.
Tamam
Dön
Tam bizim mele
gidecek.
Billy'ye vur.
geldi.
Vur şu Billy'ye vur.
Bunlar tost oldu arada.
Lan bir biriniz daha vursaydınız.
Vur. Hemen içindeki şeye dönsene kankam.
Oktay beni müsaitsen çekersin.
Billy var. Vur. Süperli. Vur o Billy'ye.
Aldım aldım.
Vur o Billy'ye. Vur. İç içe yan.
Çitin bak çitin soluna dikkat edin.
Çitin solu gelebilir haftaya.
Meşler çıkabilir ha.
Ayık ol oraya. Yine mega.
Geliyorlar Ferdi.
İç içe oyna kanka.
Ferdi geliyorlar.
Tamam. Buff seksen var mı İllo?
Orada durdular bak bekliyorlar.
Aynen. Bak geliyorlar. Bekle gel. Yürü. Desin ben de hazır. At bana desken tor attım. Vur kafana seri vur.
Diğer tarafta da mage var ha, öleceğiniz.
Şerefsiz elimi düşürdü ama vur ölecekler ya.
Tost oldunuz.
Aldım onu. Sollu kır, sollu kır. Gap tak, gap tak, gap tak, sollu kır. Bak el yok ölürsün.
Aşağı indim ben.
El yok ölürsün, sağında vuruyor.
Alttayım alttayım.
Çık. Çık. Deskentin tekrardan bende.
Var var blink var.
Bekliyorsun. Var mı des?
Var var.
Var var des var. Var.
Biniklik bir şey yok da karda da aldılar.
Ha, tamam o zaman.
İçine, içini kessen, içini kes. Oktay bak sağa gelecek. İçine Z vur, içine Z vur, içine Z vur.
Tamam görüyorum görüyorum kanka.
Hadi varıyorlar üstümü kes. Varıyorlar üstümü kes. Bak bu atların olduğu yer gelecek.
Ekom lan bunda kapmak ya.
Devam et.
Ben de normal skill
İçine seri seri Z vur.
Geliyor sağ
vurmaya
Seri seri Z vur.
Ferdi.
çalışıyorum valla.
Hazır bekliyorsun. Bekle kankam. Oraya mele girdik ya. Tamam içine Z'den kes ya.
Desin kanka ne fark çiftledim boşu boşuna var ya.
Z'den kes, sıkıntı yok.
Geldi önün geldi. Bu bol girişi geldi.
Sıkıntı yok kankam. Vur vur vur. Hazır. İleri önüne tor attım. Bas kafana vur. Öyle.
Neyse kör atayım bari.
Geri gel geri gel geri gel geri gel. Çık. Kalkan tak çık.
Kaçın kaçın geri kaçın.
Kalkan tak çık. Al karda beni.
Aldım Ferdi'yi.
Bas bas sekseni. Soldan çıkıp önlerine vuracaklar. Koş şimdi.
Kür atarım sana.
Hazır. Koş bak koş bak koş. Adamlar sağdan önlerine çıkacak.
Hadi bakalım.
Hazır. Oktay sollu ileri doğru hazır. At. Torlu vur. On kalırsın.
Zor şimdi geldi ama.
Adam kes.
Bana kesebileceğiz mi acaba?
Aldım ikiyi. Adam kes. En sağdan Zöne aldım ok. En sağdan Zöne Billy var içinde süperli Maris kes.
Gel benim üstüme.
Kes şunu. Devam et Z'den. Z'den devam et. İçinde bak Billy var. D B vur.
Crazy baby.
Billy. Kafana mele geliyor. Kafan saplı çıkma. İçine Z al. İçine seri seri Z al. Seri seri Z al.
Aha ilk adamımı kestim.
Aç tor.
Oley be.
Alacağım on K'da kitim ki. Oktay ileri atsana bana.
Vur yere yere vur yere vur.
Yere vursana kankam. Yere vur kitimi. Dön şimdi onların girişe.
Adam mı kaldı anasını satayım?
Onların girişe doğru gel.
Oğlum harbi korunmuyorum.
Benle gel.
Bunları nasıl sokup bilemiyorum ya.
Sağlı gelsene. Benle sağlı gel. Desini tut Oktay'a. Oktay gördün karşıyı. Bekle. Çıkış hazır. At torlu vur.
At.
Vur. Kes kankam orayı. Adam kes, adam kes, adam kes. Mele gelecek. Aldım oka. Devam et. Almadım. Devam et kankam. Sür tepeye sür, tepeye sür, tepeye sür.
Ice.
Gel tepeye doğru. Mallar ton mu attı lan?
Salak küpçü burada.
Desin ben de hazır. At des, des at. Tor attım. Uzat vur önüne. Seri vur.
Körler kör kör devam et.
Adam kes, adam kes. Hadi adam kes. Sür Z'den sür. Körüm görmüyorum ha.
Kör tutamıyorum ki. Ha, tuttum lan birini.
Onlar da kör kankam önünüz.
Vallahi gidiyorum ama kör kör.
Sağ tarafı sağ tarafı. Ota doğru ota doğru ota doğru.
E, ileri içini Z'den kessen. Ekon doldu hazır. Küratla tor attım. Biledimin üstüne doğru eko bas. Alacağım onka. Aldım onka. Pot bas.
Tom dönmedi daha da ben tekli vuracağım.
Vur ölecek orası vur. Aldım ben Fırat abi onka.
Arkamız da geldi. Meşler de geldi.
Geri gel, geri gel. Düz yürüsene. Düz yürü, düz yürü, düz yürü. Tamam bizim magelermiş. Düz yürü kanka.
Bizim meşler bizim meşler.
İçindeki şu birli feales kes. Aldım ben bir onka.
İçine seri seri Z vur. Var mı Oktay bilingin? İçindeki şu birliği kessene Malisli, fazla açılma bak, yanımda kal.
Yok. on saniyeye açılacak.
Tamam. Oktay gelişine hazır. Bekle. At torlu vur. Vur içe doğru vur.
At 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 at.
Vur bak hepsi içe. Kes orayı kes.
Çok güzel bak, çok güzel, çok
Kes kankam
Patladı orası patladı.
güzel, çok güzel.
kes.
Ben de patladım.
Helal be.
Aldım ben bir onka. İçine seri seri Z vur.
Allah helal olsun.
Ölmezsin kankam. Kes. Kes içini kes içini kes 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 kes.
Aldım bırak seni.
Devam et devam et devam et.
Yine mi ben patladım ilk?
Z sür Z sür.
Galiba.
Gel şimdi sollu. Sollu gel. Desin bende.
Sol sol sol.
Ben de sattım.
Okçular da.
Hazır.
Merak ettim.
At bana des birliğe vur. Kapı patladı herhalde.
Kap kaplısın kaplısın. Yürü yürü yürü. Yürüyerek vur. Yürüyerek vur.
Kanka gözükmüyor ki efektler ki bazen.
Solundaki kireyi vur. Aldım ben.
O mallar öldü mü orada?
Öldü öldü.
Düştü hepsi.
Gel gel magenin
Kafamdakileri şey yapın kanka.
Kafana
üzerine gel. Magenin
Kalkan takıp
ben bir subside at.
üzerine gel.
düz ileri gitmeyin de.
Çok sattı ama ya. Bakın çok.
Lilo tovan atma atma atma.
Varıyorlar dönsene. Dön arkamıza Z oyna ya. Dön dön.
Fazla oynuyor.
Kaçtılar dön.
Ölürseniz ölün yani, ben
Dön arkana Z oyna.
Asaslar kaldı. Vurun vurun.
Dön Lilo'nun üstüne aldım Lilo'nun kanı.
bir sürü adam çekiyorum.
İçine gelen birliği, birliği tut.
Beni çekersin nokta.
Aldım aldım kanka.
Malisli vur. Kes şunu. İçinde vur. Hazır. Dön şimdi arkana tor attım.
Aldım seni Ferdi oradan.
Bas kafana seri. Kafana seriye kor. Kalkan tak çık. Kalkan tak çık. Kalkan tak çık. Tamam. Dön Z oyna. Dön Z oyna. En soldan Z oynasana kankam. İçinde player son var süperli. Dağılma bak. Dağılma. İç içe oyna. Hemen içindeki birliğe koş. Hazır. Malisli vur. Aldım on küratlı. Vur ona salma. Kafan saplı çıkmıyorsun.
Kaosa geçtim buna.
Kafasını hazır. Devam et bak. Devam et. Devam et. Sür kankam ileri doğru. İçinde bak birliği var. Zeysun var.
En sola topluyor Ferdi meşlere.
Malisli.
Gördü beni.
Desin ben de devam ediyorsun. At bana deskent koş şu birliğe. Birliğe koş. D B'li vur. Kafasını hazır. Birliği salma. Tor attım. Bas şimdi kafasına küratlı aldım on K. Güzel kür. İçine kor. Hemen içindeki o birliği kes.
Meşlerine yakın.
Salma salma salma.
Des var mı? Des var mı? Des var mı?
En sağda birliği var.
At bana, at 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 at.
Desin Oktay da hazır. At Oktay'a des. Oktay'a des at. Oktay'a des at. Oktay'a des at D B'li vur. Kes şunu. Vur şu birliğe.
Yukarı bir link attı.
Koş koş koş. Magesini kovala.
Hades'e devam et.
Adam posu bütün birliklerini
Hades'e
Sağındaki birliğe
harcadı.
devam et.
dönsene. Dön D B'li vur.
Hades'e devam et.
Bak sağında birliği birliği birliği.
Yakalayacağım Ferdi bu sefer.
Kes. Desin Oktay'da devam et.
At bana, at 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 at.
At Oktay'a des. Oktay'a des at. Tor attım.
Vur vur direkt direkt, direkt vur Eko, direkt vur.
Bas kafasına. Kafasını kavur. Kafasını kavur. Kafasını kavur. Ölecekler. Vur. Vur vur. Hemen Z tara. Z tara. Z tara. O birliği oynasana. Birliği oyna.
Yakaladım Ferdi.
Birliği oyna.
Buraya buraya buraya.
Birliği oyna. Birliği oyna. Vur.
Vur vur meçe vur.
Malisli vur.
Ölecek lan.
Sıkımlı sıkımlı.
Nereye yedi?
Hemen D B'sini kessene. Nerede D B'si? Desin bende. At bana des. Hades'e vur. Bana des at. D B'li vur. Vur. Tek at. Tamam bırak gel.
Eee kankam niye town attınız?
Benle gel.
Solun da var da.
Yiyorduk.
Gel gel sal orayı.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.